İYİ Parti Genel Sekreteri şu anda yayınımızda. Uğur Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şu ilk olarak size son bir haftada yaşanan bu Erzurum olayıyla başlayalım isterseniz. Bir yandan Erzurum olayı, bir yandan liderlerin şu anda hani Şampiyonlar Ligi dediğimiz tam sağ pres şu anda Millet İttifakı'nın şeyi. Yani bu mesela Erzurum olayı sizce Millet İttifakı'nın oy verecekleri, hani bu iş ilk turda bitsin duygusunu getirdi mi? Yani burada bambaşka bir şey yapmaya çalışıyorlardı. Bambaşka bir sonuç mu çıktı ortaya? Ne düşünüyorsunuz acaba?
Tabii burada Erzurum'daki olaylar gerçekten olayların bir de devam eden bölümü var. Yani akşam saatlerinde de İYİ Parti'nin bütün seçim koordinasyon merkezlerinin camları taşlandı. İYİ Parti'nin bayrakları yakıldı. Dolayısıyla aslında gündüz saat akşamüstü 6 sularında Sayın İmamoğlu'na ve oradaki mitingi izlemeye gelen vatandaşlar dışında gece boyunca da aynı taarruz, aynı saldırı İYİ Parti'nin seçim koordinasyon merkezlerine, seçim ofislerine ve İYİ Parti'nin ildeki asılı tüm bayraklarının yakılmasına kadar gidildi. Dolayısıyla bunu tabii <clears throat> bununla birlikte eş zamanlı olarak İçişleri Bakanlığı, İçişleri Müsteşarlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü görevlerini yürütmüş. Selami Altınok'un Teşekkürler Erzurum tweet'i de aslında yazıp daha sonra sildiği Teşekkürler Erzurumlar tweet'i de aslında bu işin azmettiricisinin ve kaynağının neresi olduğunu iyice gözler önüne serdi. Dolayısıyla bu sürecin tamamını irdelediğimizde bu vandallığı, bu barbarlığı bir avuç provokatörün yaptığı ve bir avuç provokatörün de iplerinin kimin elinde olduğu gerçeğinden yola çıkarak devlet aklının, devlet ahlakının, demokrasi kültürünün olmadığı bir siyasi organizasyonun Türkiye'yi 21 yıldır yönettiği ve bundan sonra da stratejik akıldan ziyade içgüdüleriyle hareket ettiğini ortaya koydu. Onlar içgüdüleriyle hareket etmeye devam edecekler bu siyasi iktidar, AK Parti ve onun tüm unsurları, yani bugüne kadarki suç ortakları diyebilirim ben. Bu suç ortaklığı içgüdüleriyle hareket etmeye devam edecek. Çünkü 21 yıl önce de bunlarda devlet aklı yoktu. Yani geldikleri günden itibaren devlet aklını rafa almış, rafa kaldırmış, içgüdüleriyle ülkede politika oluşturmaya çalışan bir gruptu. Şimdi ise bu daha da ortaya çıkmaya başladı. Bunun lehine ya da aleyhe sonuçlarına ilgilenmiyoruz. Ama sonuç olarak sükunetle bu süreci bertaraf edeceğiz. Şurada 4 günümüz kaldı. 4 gün daha her şeyden önce bizim önceliğimiz milletimizin her bir ferdinin can ve mal güvenliği.
Evet.
Bu can ve mal güvenliği konusunda hassasiyet gösteren başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere Millet İttifakı'nın tüm aktörleri ve Sayın Genel Başkanlar bu süreçte itidalle partilerin kurmayları, partilerin milletvekili adayları, partilerin teşkilatları aynı hassasiyetle devam ediyoruz ve aslında toplumumuz da gereken tepkiyi verdi.
Yani Erzurum'daki olaylardan sonra bugün Millet İttifakı'na oy veren ya da vermeyen, Cumhur Koalisyonuna oy veren seçmen de dahil bu çirkin, bu planlı saldırıya ilişkin çok ağır tepki verdiler. Ben o yüzden burada bu demokrasi duruşunu da herkes için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Evet. Bu arada Selami Altınok dediniz, Erzurum Milletvekili. Buradan Selami Bey'e de sesleneyim. Selami Bey, sürekli SMS atıyorsunuz. Biz istemiyoruz bu SMS'leri. Telefonumuza otomatik olarak geliyor. Üstelik bu yasak da bildiğim kadarıyla, yani istenmeyen SMS'lerin atılması seçim propagandası olarak biraz da demode bir tercih gibi geliyor. Bir son dakika haberi var. Biliyorsunuz daha önce Kılıçdaroğlu demişti ki kamudaki şeyin ücretlere zam yapacağız. Minimum 15.000 lira olacak demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan refah payı dahil ücretlere %45 zam yapıyoruz demiş. En düşük kamu ücretini 15.000 liraya çıkartıyoruz demiş. Ne düşünüyorsunuz acaba <laughs> Uğur Bey? Ya ben bazen espri yapıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu şak vaat ediyor, <laughs> Erdoğan tak yapıyor diye. Biraz yine aynı filmi görüyoruz gibi oldu.
Yani burada tabii burada avantajlı olan Müstakbel Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın artık gündemi belirleyen, Türkiye'nin kaynaklarıyla birlikte Türkiye vizyonunu ve kalkınma vizyonunu artık şu anda henüz iktidar olmadan bile belirleyen makam olduğunun çok önemli bir örneği bu. Dolayısıyla bu hesaplamalar yapılırken bir dönem hatırlayın işte şöyle vaatler böyle vaatler üzerinden hamaseten değil, bugün Millet İttifakı paydaşları ve tüm partiler ve Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu da bu işlerin kamu maliyesine yükleyeceği yükleri de hesap ederek bu açıklamalar yapılıyor. Çünkü hem mavi yakalıları heyecanlandırmanız hem de beyaz yakalıların da bunun ekonomiye ve bütçeye olan uygunluğunu onaylayabilmeleri gerekiyor. O yüzden bugün Millet İttifakı'nın ortaya koyduğu bütün vaatler ve bütün projeler aslında ayağı yere basan kamu maliyesi gibi bütün hususları da dikkate alarak planlanan ve hesaplanarak dile getirilen hususlar.
Evet. Mevlüt Çavuşoğlu Antalya'da sizin şu anda karşınızdaki rakibiniz. Diyor ki Öcalan'a özgürlük verecekler iktidara geldiklerinde. Doğru mu? Böyle bir planınız var mı? Hani Mevlüt Bey dediği için sorayım direkt dedim.
Evet, ben de tebessümle röportajı seyrettim. Kaldı ki Sayın Çavuşoğlu Dışişleri Bakanlığı görevini uzun süredir yürütüyor. Dolayısıyla Türk iç politikasından ziyade uluslararası politikaya daha konsantre bir siyasi aktör. Böyle bir aktörün bile artık bir seçimi kazanmak için yalana, iftiraya ve ithama başvurmuş olması açıkçası Antalya'da beraber siyaset yaptığımız arena için rakibi olan benim için çok üzücü. Kaldı ki bugün Öcalan'ı cezaevine koyan bir siyasi iktidar değil, devlet. Yani devletin kolluğu, yargısı.
Biz terörle mücadeleyi bir siyasi partinin görevi olarak değil, devletin ödevi olarak görüyoruz. Bugün Türkiye'nin savunma sanayisindeki yatırım ve hassasiyetini bir siyasi partinin değil, devletin ödevi ve görevi olarak görüyoruz. Yani bugün İHA'lar ve SİHA'lar AK Parti Genel Merkezi'nde imal edilmiyor. Terörle mücadele de külliyede ya da AK Parti Genel Merkezi'ndeki personelin ortaya koyduğu bir icraat değil. Ve bugün yargının konusu olan hususlarda bir Dışişleri Bakanı'nın, İçişleri Bakanı'nın ve diğer siyasi aktörlerin ağızlarına sakız olacak konularda değil. Yani bugün Abdullah Öcalan her başları sıkıştığında, her dara düştüklerinde gidip adeta terapi gibi başvurdukları bir isim. Yani bebek katili Abdullah Öcalan'ı terapistleri haline getirmiş bir iktidarın bugün bu süreçlere ilişkin kırmızı çizgileri net olan İYİ Parti ve Millet İttifakı'nın bu duruşuna karşı bu kendi hayal dünyalarındaki, kendi alt beyinlerindeki fantazilerini yansıtma yoluyla kamuoyuyla paylaşmalarını bir acziyet olarak görüyoruz. Bugün ne Abdullah Öcalan'ın, bebek katili Abdullah Öcalan'ın, terörist başı Abdullah Öcalan'ın beraat etmesi ya da tahliye etmesi gibi bir gündem söz konusu. Ne de bununla birlikte şu önemli, yargının üzerindeki ve denetim mekanizmalarının üzerindeki bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oluşturduğu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin vesayetinin oluşturduğu karabasan kalkacak. Bu elbette kalkacak. Dolayısıyla hakla batıl, doğruyla yanlış, iyi ile kötü arasındaki bütün dengeler hukuk kurallarına göre belirlenecek.
Evet.
Bu belirlenme sonucunda da bugüne kadar keyfi olarak canları sıkıldığında gidip ziyaret ettikleri, gidip mektup alıp o mektubu meydanlardan okuttukları, özür dilerim, meydanlardan okuttukları, dolayısıyla kardeşini televizyona çıkarttıkları, yani bütün ilişki ağlarını beraber ördükleri bu terör örgütü ve terör örgütünün aktif uzantılarıyla birlikte kendileri de bu eylemlerinden dolayı sorumlulukları doğacak. Sanıyorum biraz da kaygıları bununla alakalı ve toplumun özellikle din ve güvenlikle ilgili bu hassasiyetlerinin suistimalini de ben büyük bir siyasi ahlak yoksunluğu olarak tanımlıyorum.
Evet. Dün akşam Habertürk'te yanılmıyorsam Sayın Meral Akşener programa katıldı ve orada konuştuğu, yaptığı bir açıklama çok konuşuluyor. Bu bakanlıklar işte iki partiye dağılacak. Ben 3 tane koalisyonda yer aldım, ne olduğunu biliyorum, hani nasıl yapılacağını. Şimdi bu konuşuluyor, tartışılıyor ve de işte efendim doğmamış çocuğa don biçilir mi bilmem ne tarzında şeyler de görüyorum ben. Oysa ben tam tersini düşünüyorum. Yani bugüne kadar belki de bunlar çok daha belirlenip söylenmeliydi bile. Yani bunların konuşulması lazım. Bunlar böyle sır değil ki yani hani dur bir önce seçimi kazanalım sonra yapalım. Çünkü o sırada ne olacak, kim gelecek, nasıl bir adım atılacak? Özellikle ekonomide mesela Bilge Bey'in itirazları, endişeleri vardı. Siz bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz acaba? Son olarak onu sorayım.
Ya açıkçası ben de dün akşam bunu birkaç dostumla tartıştım. Oradaki konuşma metnimi size aktarabilirim aslında.
Türkiye'de yerel yönetimle genel yönetim artık birbirine entegre hale gelmiş bir durumda. Yani eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan'ın önce başbakan, şimdi ise Cumhurbaşkanı oldu. 2019 seçimlerinden sonra da Sayın Mansur Yavaş'ın, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da genel yönetime ilişkin birer aday, genel yönetimle ilgili isimleri geçen birer siyasetçi olmaları sebebiyle aslında Türkiye'de bu anlamda yeni bir dönem ve yeni bir strateji başlıyor. Dolayısıyla aslında bu vatandaşımızın özellikle ekonomi konusundaki hassasiyetleriyle geçenlerde biliyorsunuz tüm Millet İttifakı paydaşlarının ekonomi kurmaylarının bir araya geldiği <clears throat> yaklaşık 12 kişilik bir kadroyla bir görüntü verildi. Aslında bundan sonraki süreçte sanıyorum bunun da normalleştiği, siyasi hayatımıza yerleştiği bir anlam ortaya çıkıyor. Ama 2018'den beri Sayın Özdemir, biz her gün aslında yeni yaşıyoruz. Yani biraz önce Sayın Erkan Baş'ın da konuşması dinlediğimde orada da tebessüm ederek dinlediğim bir metin vardı. Yani bugünü 2000'li yıllarla, 90'lı yıllarla, 80'li yıllarla bazen örneklemeye ve tanımlamaya çalışıyoruz ama aslında 2018'den beri her günü yeni yaşıyoruz. O daha öncekilerle benzeştirmeye çalışmamız sadece bunu tanımlamayla ilgili kendi algımızı oturtturma çabamız. Oysa ki bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz ucube sistem ve bunun bizde yarattığı hem devletteki erozyon hem siyasetteki kafa karışıklığı bir bütün halinde ele alınmalı. Bu sistemin geçiş süreci olduğu için buna alışmamaya çalışıyoruz. Ama biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi bundan sonraki süreçte bu dönemde elde ettiğimiz kazanımlar da siyasi deneyimlerimizin içine yerleşecek. Ben şöyle bakıyorum olaya. Elbette ki <clears throat> Sayın Genel Başkanımızın başından beri söylediği, meydanlarda da söylediği Meral Akşener'in bir husus var. Diyor ki Başbakan Meral sloganlarını atınca o heyecanlı kalabalık sahalardaki, bunu diyor ben bir lütuf gibi istemiyorum diyor. Bunu hak ederek almak istiyorum diyor. Dolayısıyla bizi birinci parti yapmalısınız diyor. Hala bizim parlamenter sistem hem tezimiz hem ortaya koyduğumuz tasarım açısından birinci partinin milletvekiline verilen bir görev olacak bu tasarımda. O yüzden sandalye sayısı önemli. Bence bakanlıkların dağıtımında da yine partilerin meclisteki sandalye sayılarının dikkate alınarak bu tasarımın planlanması daha doğru. Ama bunun belli taslağı, yani partilerin kurmay kadrosundaki öne çıkan isimlerle bu öne çıkan isimlerin hem yeterlilikleri, yani formasyon anlamında yeterlilikleri, bir de siyasette 5 yıldır tecrübe ettiğim, sizin de zaman zaman programlarınızda değindiğiniz bir husus var. Yani sadece bir formasyonla yeterli olmanız değil, aynı zamanda bir takımda da iyi bir takım oyuncu olmanız gerekiyor. Yani siyaset günün sonunda kolektif yapılan bir şey. Kendinizi bir fenomen olarak ortaya koyup bir fenomen tarzında hareket edemezsiniz. Siyasi partiler bu yüzden var. Kolektif hareket edebilmek için.
Kısmen dediğinize katılıyorum ama Türkiye gerçekliği açısından da bunun sanıyorum meclisteki sandalye sayıları belli olduktan sonra netleştirilmesi ve dağıtımların yapılmasını Türk siyasi kültürüne şu an için daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama ulaşılması gereken hedeflerin içerisinde bu bahsettiğiniz örneğin de olması gerektiği kanaatindeyim. Size katılıyorum.
Uğur Bey, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Başarılar dilerim seçimde.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Sağ olun.